Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Linux'tan, P U B G'den sonra ilk defa sesli videomuz arkadaşlar. Ee, beni Linux'tan sonra direkt böyle zirveye taşıdığım için bir iki gün, üç günde arkadaşlar yüz elli abone olduk. Yani nereden baksan yüz kırk dokuz şu an aboneyiz. Yani ortalama yüz elli kişi daha gelsek yüz elli abone olacağız. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Bu kanalda e, çizgi film videolarının kamera arkalarını, komik, gülmeme challenge'lar, Minecraft videoları, Minecraft'ta güzel evler nasıl yapılır, onların videosunu hep beraber arkadaşlar göreceğiz ve siz de beni izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ilk başta şu şaheserden başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu çok güzel. Ben bunu Minecraft P ustasında gördüm. Kendim mod yüklemek istemedim. O yüzden arkadaşlar kendim buraya gittim. YouTube'dan açıp bakarak bunun yapılışını arkadaşlar yaptım. Buradan baktım ve bunu yaptım arkadaşlar. Yapılışta hiç o kadar zor da değil. İsterseniz böyle bir içini gösterebilirim. İçi bomboş, hiçbir şey yok. Şuradan giriş var. Hemen şöyle uçalım. Evet arkadaşlar, buradan giriş var. Buradan giriyorsunuz. Böyle işte buralarını geziyorsunuz. Arkadaşlar daha çok benim arkadaşlarımla video gelecek. O yüzden takipte kalın diyorum. Çok güzel videolar gelecek. O yüzden takipte kalın. Ve arkadaşlar iki yüz aboneye çok az kaldı. Benim eski kanalımı YouTube kapatmıştı. O yüzden ona ben çok üzülmüştüm. Evet arkadaşlar, böyle içi. Bakın buralardan da çıkabilirsiniz isterseniz. Şurada yatak koydum ben. Gece olmuştu oyunda. Uyumam lazımdı. O yüzden oraya yatak koydum. Şuradan çıkıyoruz. Buraya da merdiven koymadım arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar, şuraya şöyle güzel bir kral koltuğu yaptım. Evet arkadaşlar, ben bütün neredeyse şeylerimi Minecraft P ustasına baktım ama YouTube'a girerek kendim yaptım. Çünkü hileyle yapmak her zaman siz hileci olursunuz. O yüzden evet, şöyle gördüğünüz gibi güzel bir kral koltuğu yaptım buraya. Evet, bu evi yapıyordum arkadaşlar. Şurası biraz yüksekti. Yanlışlıkla annem bana bakarken ben oraya T N T koydum ve patlattım arkadaşlar yanlışlıkla. Şurada bir ağacımız var gördüğünüz gibi. Şöyle içinde portal var. Bakın bu portala giriyorsunuz ama nerede doğu? Oradan oraya gidiyorsunuz şeye gittiğinizde. Buraya geliyorsunuz.
Evet, değişik bir yer. Evet, böyle bir evimiz var. Burada da ben arkadaşlar kendim yaşıyorum. Buraya da ben kendi ev yap, kendi evimi yaptım. Buraya koruma gibi bir şey koydum. Şehrin başkanı olduğum için buraya böyle bir kendime ev yaptım. Aramıza kalsın. Şöyle bir içeride gizli bir yer yaptım. Evet, gizli yeri bulan arkadaşlar, e, gizli yer bulundu zaten. Evet, gizli yer bulundu. Bakın gördüğünüz gibi şöyle gizli yerim. Orasını kapatınca neredeyse hiçbir şey belli olmuyor. Ve burada gördüğünüz gibi sandıklarım falan da filan da şeyler var. Hemen şurayı kapatalım. Yani şöyle normal blokmuş gibi gözüküyor. Buralardan yukarıya çıkabiliyorsunuz. Ev yapılışlarını görmek isterseniz arkadaşlar iki yüz abonede çok güzel ev yapılışlarını sizlere göstereceğim. Ve abone olup videolarıma like atmadıysanız abone olmayı unutmayın. Baktım arkadaşlar ben YouTube Studio'da. Sizin yani abone olmayan kullanıcılar yüzde otuz altı, yani hiçbir şey değil, çok güzel. Evet, şurada gördüğünüz gibi şöyle bir evimiz var. Bunun arkadaşlarımla oynadığımızda buraya yüz elması satıyorum ben burasını. yüz elması veriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde böyle tavandan çıkıyorsunuz. Her neyse biz diğer yerlerimizi yine gezelim. Şöyle şurada bir minyonumuz var arkadaşlar. Bu minyon çok güzel. Ama ben bunun yapılışı için bir iki gün falan uğraşmıştım. Baka baka bir iki gün uğraşmıştım. Yani çok zor ama çok da güzel oldu. Emeğimize değdi. Şu kolunu yapamadım şurasını. Şu elindeki muzu yapamadım. O yüzden onu öyle yaptım. Onun haricinde başka bir eksiği yok. Şöyle kulemiz var arkadaşlar. Biraz böyle baktığınızda <laughs> yamuk gibi. Ama normalde düz. Şöyle göstereyim. Böyle çok güzel düz bir kulemiz var. Burasını ben otel yaptım arkadaşlar. Burada otel. Yanlış hatırlamıyorsam böyle açabiliyor musunuz server ve siz benim takipçilerimden bir siteye girip oradan oynayabiliyormuşuz. İnşallah ilerleyen zamanlarda bin takipçiye geldiğimizde Allah izin verirse yaparız. Evet, ben bunu arkadaşım istemişti. Arkadaşım için yaptım. YouTube'dan açtım. Yaptım. Evet, burada da köy tarafı olanlarımız var şehrimin. Köy tarafı var.
Benim atım vardı, atımı bulamıyorum. Evet arkadaşlar, burası gizli yer. Gizli yerde ne var diye tahmin ediyorum. Ta, düşünüyorsunuz şimdi. Size merakla bırakmak istemiyorum. Ama arkadaşlar eğer abone olursanız iki yüz altmış abonede göstereceğim. Evet, iki yüz altmış abonede burasının ne olduğunu göstereceğim. iki yüz altmış diyorum yani. iki yüz altmış abonede burasının ne olduğunu göstereceğim. Ama şöyle ufaktan bir ipucu verebilirim. Evet. Bu arkadaşlar bu ev daha tamamlanmadı. Bunu tamamlayacağım. Şuraya araba yaptım. Arabayı biraz kötü yaptım, evet. İçine boşluk yapıyorum arkadaşlar. Ben Minecraft parodilerinde gördüm. İçine boşluk yaparsanız mesela buradan kazıyorsunuz, kazıyorsunuz, kazıyorsunuz. Buradan nereye kazacaksınız, kazacaksınız belli oluyor yani. Nereye işaretleyeceğiniz bloğu. Burayı işaretleyeceksiniz. Burada işaretlediniz. O yüzden yamuk oluyor. Tekrardan şey yapmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden ben de öyle kırıyorum. Burada da alışkanlık olmuş. Kıra kıra. Böyle bir şey olmuş. Evet, orasına tekrardan bakacağız. Şurada şunu göstermedim. Şurada şöyle bir evimiz var. Bunun da için daha hiçbir şey yok. Böyle bir villa. Şöyle içinde garajı. Şöyle çıkalım. Ben bu evi çok yaptığım için arkadaşlar alışığım. Buradan iniyorsunuz şöyle. Bunları kapatınca inemiyorsunuz. Ama bunları açınca inebiliyorsunuz. Evet. Peki. Şurada da şöyle, ben bu evi çok beğendim. Bunu da çok beğendim. Sizce hangisi daha iyi? Ona göre yorumlara yazın arkadaşlar. Bu birinci ev, bu ikinci ev, hangisini daha çok beğendiyseniz onu yorumlara yazın. Ona göre ben de o evde artık diğer evimi bırakıp o evde, yani iki evde yaşamaya başlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Burasının içi şöyle. Mutfağı, banyosu. Evet. Ve burası böyle. Böyle bir ev. Diğerinde çok fazla şey yok. İçinde döşenmiş şey yok. Ama ben bu evi böyle haliyle çok sevdim.
Şuralarını tamamlayacaktım. Tamamlamadım YouTube'da baktığıma göre. Ben de bunun için bir, bir gün falan uğraştım. Aslında bir gün uğraşılacak şey değil. Ara ara yaptım sadece. O yüzden böyle oldu. Böyle içi kırmızı mırmızı böyle gidiyor. Evet, hangi evi daha çok beğendiniz yorumlara yazın. bir mi iki mi? Ben bir ikiyi daha çok beğeniyorum. Ama sizin kararınız önemli. Neyse şurada bir yatalım. Sabah olsun. Hemen diğer köyümüzde gezelim. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Hemen giriş yapalım şuraya. Arkadaşlar bu düz dünya için yanlış hatırlamıyorsam şey mod indiriyorsunuz arkadaşlar. Mod indiriyorsunuz. Bir oyunda yani bir uygulamada beş coin kazanıyorsunuz. Reklam izleye izleye beş reklam izlediğinizde beş coin kazanıyorsunuz ve düz, düz şey alıyorsunuz. Reklam olmasın diye vermeyeceğim. Ama büyük ihtimalle herkes biliyordur. Burası boş. Evet, şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunları kıracağım, hatta gözünüzün önünde kıralım. Burasını mezarlık yaptım, tam şurasını. İşte. Şurasını mezarlık yaptım. Böyle arkadaşlar. Burada kuleler falan var işte, yukarıya çık çıkıyorsunuz. Arkadaşlarınızla burada arenada oynayabiliyorsunuz. Burada oynayabiliyorsunuz. Köylü koyabilirsiniz.